Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Ödüle bulmadı.
Bakın.
Adam asmaca oynuyoruz.
Adam asmaca oynuyoruz. Atla Beril. Hoppala, aferin benim kızıma.
İnşallah yapar.
Evet. Evet, biz Beril'le birlikte oynayacağız.
Tasmamaz yapar.
Şimdi adam asmacayı hepiniz biliyorsunuzdur. Hepiniz oynamışsınızdır.
Arkadaşlar oynarken ben geçen ameliyat oldum.
Evet, daha iyi şu anda.
Evet, Beril ameliyat oldu.
Beril ameliyat oldu. Daha da iyi olacak. Daha da güzel videolar çekecek size. Şimdi arkadaşlar adam asmacayı çoğunuz biliyorsunuzdur. Bugün biz adam asmacada şöyle bir değişiklik yaptık. Herkes istediği şeyi yazacak ve kazanırlarsa o ödülü ona satın alacağız. Anlaştık mı? Anlaştık. Hadi başlayalım. Taş kağıt makas yapalım önce. El boyamıyoruz. Eylül'le Cemre yapsın. Cemre Eylül'le.
Anne eğlenceli yapar.
Tamam. Benim yerime sen yaparsın. Tamam mı? Hadi Cemre. Hoppala yavaş anneciğim.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Evet Cemre. Cemre başlıyor şimdi oyuna.
Ben el yaptım.
Tamam, biz burada bekleyelim şimdi senle. Cemre önce bir.
İdam sehpasını kurdu.
Evet. Şimdi kelimeni yaz bakalım.
Kelimeler Türkçe olacak. İngilizce değil.
Evet, İngilizce değil. Hayır.
İngilizce yok.
Baba İngilizce değil de bir markanın yani şeyi.
Ben anne ben üzülü nasıl
Marka olmaz ama ya. Marka olur mu?
Ama baba başka bir şey mi?
Hayır hayır kızım, marka olmaz.
Ama baba.
İstediğin.
Atıyorum çanta istiyor ama mesela çantanın markasını yazarsa olmaz.
Eylül bilmeyebilir.
Çanta olacak mesela.
Tamam.
Tamam. Hadi başlıyoruz.
Kırmızı kalem.
Evet, burada. Şimdi söyleyelim.
Söyleyin harf.
Eylül sen başla.
E. E.
Çıkan harfleri de buraya aşağı bir yere yazarsın ki bir dahakine kolaylık olsun.
Yanlış olan harfleri buraya yaz.
Hayır hayır. Bütün söylediğin harfleri aşağıya yazsın.
Sıra bende.
İ buraya yaz.
A. Ya kafa geldi. <laughs> Sıra sende Eylül.
Evet. Hadi Eylül, sıra sende.
Z.
Z.
Zonguldak'ın Z'si.
Z. Hayır hayır. Benim dişlerimden söylemem ben yapayım.
Yaz bakayım. Ha, D.
D. <laughs> Var mı?
Doru'nun D'si.
Anneciğim keşke Z deseymişsin. Sanki varmışmış.
Z.
Var mıymış?
Yok şimdi abla, annende sıra.
Sıra bende.
Zonguldak'ın Zo'su.
Anne baba.
<laughs> Tamam sen söyle.
<laughs>
Biri söyleyecek benim yerime.
B. B.
B.
Hayır.
B harfi.
Evet.
Beril'in B'si.
Hadi adam asılacak şimdi.
Evet, hadi.
Samsun'un A'sı.
Samsun'un A'sı ama A çıktı.
<laughs> Olur mu?
Şaka yaptım. S işte, S.
Samsun'un S'si.
S. Ya gidiyor vallahi adam.
Baba 100 de olsa ama tek tek. Olsun mu?
Tamam. Yüz tabii.
Böyle şey göz.
Ayak, şimdi iki tane ayak olunca bitmiyor mu? Bitiyor.
Bitmiyor.
Yok.
Kaş, gözle yapalım. Göz ağızla yapalım. Olmaz.
Tamam yapalım.
Tamam. Ne olabilir bu ya?
Tencere.
Senin.
Tencere mi istiyorsun kızım?
Yok canım sen. <laughs> Tencereyi ne yapacaksın anneciğim?
Ve olmaz ki zaten.
Sanki istediğim bir şey vardı da şu an hatırlayamadım.
Var da hiç söylemedim zaten.
Tamam.
Hadi bakayım devam edelim.
O zaman alacağız desene. R.
Devam.
Anne.
Rize'nin R'si.
Rize'nin R'si dedik.
Anne. Olmuyor.
Ay bu adam gidiyor.
Anne.
Adam gidiyor.
T.
S, evet.
Trabzon T'si.
S.
Tencere işte.
Tencere.
<laughs>
Baba bak sen
Terlik.
Terlik olur mu ya?
Yok.
Ama ne?
Ha tencere yine belki biraz benziyor da.
Terlik olmuyor.
Ne? Ne?
R demiştik.
Burası.
L, L.
L, L, L,
L.
Lüleburgaz'ın L'si.
Burası.
Telefon.
Burası.
<laughs> Gitti telefon.
Telefonmuş. O zaman alacağım telefon.
İzin verseydiniz markasını
Hayır.
Ha gitti, pardon
direkt yazacak.
Gitti telefon
gitti.
Markası neydi?
Olur mu, öyle olmaz.
gitti.
Siz kazanıcı olmuyor muydu?
Markası. Annem.
Olmuyor.
Hayır.
Anne
Oo.
Adam asılsaydı sen kazanmış oluyordun.
Anne. Ama telefon hangi markaydı?
Şeyleri bak, bunları bence çizmeyin.
iPhone.
Burayı çizme, sadece adamı çiz.
iPhone.
Adamı şey yap.
Duydun mu Mehmet? Biri biliyormuş iPhone'muş.
İşte bıraksaydınız
iPhone mu istiyorsun ciddi?
<laughs>
iPhone yazacaktım.
Olmaz ama kızım, öyle olur mu ya?
Olmaz.
Çekil ben sırayla.
Apple yazacaktım. İn bakalım. Tamam hadi otur.
Evet şimdi Eylül'de.
Evet arkadaşlar yazdım. Söyleyin bakalım.
Ben mi söyleyeyim?
Evet.
E.
Edirne'nin E'si.
Bir dakika baba var değil mi?
Var orada.
Bu değil mi?
Evet evet. Bücür de geldi oyun oynamaya.
Bücür. Hoş geldin aşkım.
Hayır hayır, kırmızı yazsana kızım.
Tamam bir şey olmaz
Tamam
Baba o
yavrum.
tamam.
güzel yazmıyor.
Tamam aşağıda E yaz ki belli olsun.
Tamam.
Tamam. Hadi Cemre sıra sende.
Ben burada.
A. Evet orada A'mız var. Ben biliyorum çünkü bu kelimeyi.
Evet arkadaşlar
Ya söylesene bize.
Aa, söylemem.
söyledim.
Alacağız yoksa Mehmet.
Söylemem. Söylemem.
R.
Var. Burada var. Burada var.
O nasıl R kızım ya? D'ye benzedi o biraz.
Ben biliyorum.
Güzel yaz ama R'yi güzel yaz. R'yi güzel yaz ama öyle olmaz.
Evet ya. Hayır aşkım sen gel, biz senin istediğin.
Ben yapıyorum. Ben yapıyorum. Ben yapıyorum.
Çok değişik.
R harfini sen biliyor musun kızım?
Yap bakayım biraz.
Yapsın bakalım.
Tamam yapsın bakayım. R harfini yap bakalım. Bu arada Beril daha kreşe gidiyor. O D harfi ama.
D o D. D D D.
Daha anaokulu bile değil Beril.
Evet tamam.
Tamam aşağıda yaz. R harfini aşağıda yaz. Tam başka yok.
Baba.
Başka yok. Başka yok. Tamam devam et Cemre. Cemre devam et. Başka yok.
Ya R başka var mı?
Yok kızım bak ben başka yok diyorum.
Y. Y.
Var.
Yok.
A.
Cemre adamı çizdirdin.
Evet.
R. Ay R demiştik.
R'sin
Ay ne demişti?
L L L.
Ben ne demiştim?
var. Var.
Y.
Ne yani?
L.
Lüleburgaz'ın L'si.
Burası mı?
Evet.
Altı bulursak belki üstte buluruz.
Hadi bakalım bunu. Cemre sıra sende.
B.
Yok. Altta da yaz ama bak L harfini yaz. B harfini yaz. Bak L de çıktı ya.
Bunları silelim mi? Yer kalmıyor.
Evet. Sıra sende.
Gel aşkım kucağıma, biz beraber oynayacağız.
Anne sen de.
Hadi İpek sıra sende.
C.
Yok.
Bir dakika.
Sıra sende.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Şey dur. K.
Kastamonu K'si.
Tamam anne söyle.
Kalem.
Aşağıda yaz. Aşağıda yaz. K harfini aşağıda yaz kızım buraya. K harfini yaz.
Ne?
Biri bir şey söyleyince hemen önce oraya yaz.
Aa, silme anneciğim.
Hayır kızım silme dur.
Neydi?
Çok heyecanlı bir yarışma içerisindeler.
Ama beni oyunlar
Dur kızım yapma.
Anne söyle.
ısınırsın.
Benim aklıma geliyor yavaş yavaş.
Kalem.
Evet.
Kalem. M.
Fosforlu kalem.
M. M.
Fosforlu kalem.
<laughs> Bildi.
<laughs>
<laughs>
Susa bile hazırlayacaksın.
Sen Fransa'nın F'sini bir söyleseydin hepsi çıkacaktı ortaya.
Ben direkt şuradan anladım. K.
Aa bak orada varmış L harfi. Unutmuşuz. Bu da Beril'in neyi?
Tamam. Hadi sıra bende.
Denemiyorum.
Sıra bende.
Evet. Sıra annede.
Bu.
Sıra sizde Beril. Anneyle siz yarışıyorsunuz.
Ay baba.
Gel anneciğim.
Baba annelerinki pahalı oluyor.
Bakacağız. <clears throat> Ona göre siz de bak bir şey hemen bilin. Tamam mı? Beni masrafa sokmayın bak.
Ne siliyorsun? Anne.
Annem bir yenerse.
Dur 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 bekle.
Şimdi anneye karşı 4 kişi yarışacağız.
Başladık. Hadi bakalım.
E.
Hadi bakalım E harfiyle başladık. Var mı E?
E harfi varmış bir tane.
Evet. Bir tane.
E. Anne makyaj
Bu arada burada unutursan sonra aa evet ya burada vardı dersen bu adamdan bir tanesini sileceksin.
Niye kızlarına yapmadın onu şaşkın?
Bu kural yeni çıktı. Şimdi bu yeni çıktı.
Aa, bana özel çıktı sanırım.
Hadi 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 hadi.
Hayır, kabul etmiyorum.
kabul ediyorsun.
Hadi sıra sende Eylül.
Hadi Eylül.
L.
Rize'nin R'si.
R. Ay sen buraya direkt alfabeyi yazdın bence ama. Neyse.
Rize'nin R'si bir tanem var.
Evet.
Cevabı ben de söyleyebiliyorum değil mi?
Hayır.
Evet.
Tabii ki de hayır. Kural koydum yerine.
A.
Adana'nın A'sı. Tam 15 tane var.
Söyle.
S.
Samsun'un S'si. Samsun'un S'si de bir tane var. Allah Allah, ne bu acaba?
Bu söylediğim kesin yanlış çıkacak ama S.
T. T.
Her söylediğiniz çıkıyor Allah'tan.
T.
Ben.
Trabzon'un T'si mi? Ama ablanda sıra. Sen niye söylüyorsun?
Ama ben söylüyorum.
Tamam hadi tamam. Tamam artık yazdı. Cemre sıra sende.
K.
Ne aşkım?
Sen de mi yapacaksın?
Tamam, gel kucağıma beraber yapalım meleğim.
Tamam sen de yaparsın.
Hoppala.
Ne ki ya? Anne bu Beril'in istediği mi?
Arkadaşlar fark ettiniz mi? Benim sesi değişti.
Evet.
Evet. Ama bekle, yaptıracağım, söylesinler.
Hadi Cemre sıra sende.
Benim de değişti.
Bu Beril'in istediği bir şey mi?
Hayır.
K.
Hı?
K.
Kastamonu'nun K'si.
I var mı? I.
Aşağıda K yazalım. Buraya da K harfini yazalım.
Aşkım.
Anne. H var mı?
Dur bekle, oradan görünmüyor.
H. Anne.
Ama öyle sırayla he, a var mı yok mu denmiyor.
Var mı yok mu değil. Direkt söyleyeceksin.
Oyunumu bozuyorsunuz. Evet.
R.
Sıra sende Cemre, söyle.
Söyledim ya K.
Tam söyledi, K dedi.
Tamam sen söyle.
I.
Ü.
Yok.
Sürahi mi bu?
Neymiş bu ya? Bu eşya değil mi bu arada?
Bak.
Hayır söyleyeceksin ama onu.
Anne ama biz söyledik.
Hatta biz öyle yazdık bile.
Tamam eşya.
Tamam.
Şey H.
Hayır bekle, ben sana söyleyeceğim, bekle. Aşkım bekle.
Y.
Y harfi.
Buraya çizgi at.
Bir tane çizgi at bakalım.
Tamam hadi at.
Yukarıdan aşağıya doğru.
Evet tamam tamam.
Evet.
Hı.
Şimdi sıra kimde? Y harfini yazmadınız buraya.
Buraya da Y yazalım. Ver beraber yazalım.
Y de yazalım.
Öyle değil.
Kurallar değişiyor hep.
Ben de söyleyebiliyor muyum cevabı?
Hayır.
Ya.
Evet.
Hadi kızım bir sürü harf var. 29 tane harf var. Alfabede.
K. Anne ne ya?
Beril'in B'si deyin.
B.
Hayır, kabul etmiyorum. Sen söylemeyeceksin.
Tamam. B. İ.
Yazmam.
İpeğin İ'si.
Tamam, iyi. Yok.
İpeğin iyisi.
Anne.
Yok.
Ver anneciğim, bir çizik atacağız.
Pardon pardon. K'si ya ne i'si?
İyi dedim. Buraya da iyi yazacağız aşkım.
Şey var ya.
Tamam, bir tane attım. İyi yazacağız.
Evet.
Babanızın söylediği hiçbir kelime kabul etmiyorum.
Tamam tamam, ben
Tamam o zaman
B.
söylemiyorum.
Bücür'ün B'si.
Olmaz.
O.
Ama cevabı ne alakası var şimdi bununla?
Hayır.
Ya ama anne ya ama.
Hayır, babanıza bakıyorsunuz.
Anne o zaman şey var mı? O harf var mı yani?
Cemreciğim, rica ediyorum. O var mı diye sormayın bana.
O var mı bu var mı olmaz. Direkt söyleyeceksiniz.
Ben size sormadım. Harf söyleyin bana. Hadi.
L.
Anne bunu kapatsın ya.
Ne harfi?
L.
L.
Lütfen. K, L, S, K.
Anne, anne bir yerde kalmak mı istiyorsun?
Hadi Eylül sıra sende. Sıra sende Eylül.
Kapadokya'da kalmak istiyorum.
Hayır hayır, yukarıyı silme.
Bir.
Hadi Eylül sıra sende.
Ellerini yıka da gel. Hadi bakalım. Ellerini yıka da gel.
Hadi söyle.
Sıra sende.
P. P. Bir dakika.
Evet, evet, bir şeyler oluyor.
Buldum. Süpürge, süpürge, süpürge.
Evet, süpürge.
Süpürge. Aa anne, aa, aa.
Ama hata yaptın. Evet, hata yaptın bak.
Hiç kabul etmem ama neyse.
Süpürge. Nasıl süpürge?
Karlo.
Hadi harfi söyleyin. Hadi.
Anne var ya süpürgen bebeğin. Var ya orada.
Demek ki robot süpürge değil bu.
Ne ama bulamıyorum ki.
Dyson mı?
Aşkım siliyorsun.
Aslında çok kolay.
Buldun mu baba? Baba buldun mu?
Sil. Bekle. Hayır.
Söylemedim ki.
Sakın hayır. Kaş göz yapıyorsun.
Vallahi yo, yapmadım, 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 yapmadım.
Kabul etmem. Hayır. Hayır.
Yapmadım. Ya harf söyleyin. Çıkmayan harfleri söyleyin çıkacak.
Anneciğim bir çık.
Hadi.
Dyson gibi. Kablosu K.
Kablosuz süpürge.
<laughs> Evet, bildiler.
Ben söyledim.
Söylemedim.
Yok.
Hayır, hilebazlık yaptın.
Söyleyemedim. Vallahi söyleyemedim.
Söyledim. Hayır.
Anlamadılar. Hayır hayır hayır, anlayamadılar.
Hayır. Hayır.
Anne var ya yukarıda pembe.
Anlayamadılar. Anlayamadılar.
Evet anne. Evet.
Nerede var yukarıda pembe?
Evet var.
Dyson'ın var. Marka yazmadık ya.
Ha.
Ama kabul etmiyorum.
Ben söylemedim. Hiçbir şey söylemedim ben.
Ben kaybetmedim bence. Ben adamı çok güzel asardım.
Yok.
Bunu sen alacaksın diye hilebazlık yaptın.
Anne dokunu.
Kesinlikle kabul etmiyorum.
Tamam, önümüzdeki sene Şubat ayının 29'unda alacağım.
Kaç?
Şubat'ın 29'unda.
Baba yarın.
Şubat'ın 29'u.
Baba.
Ha.
Ama seneye Şubat 29 çekiyor.
O bu seneydi. 4 sene sonra.
Hayır. Hayır, hayır.
4 sene sonra.
Hayır. Hayır, hilebazlık yaptın.
29'unda ne oluyor ki baba?
Hayır ya.
29'u 4 senede bir geldiği için.
Buldun sen. Anladın. Hayır. Ben sevmedim bunu.
Baba yarın.
Evet, çok keyifli bir oyundu.
Çok keyifli bir oyundu ama bu kablosuz.
Baba yarın yarın anneler günü.
Evet, yarın Anneler Günü. Şimdiden bütün annelerin Anneler Günü'nü kutluyoruz ama bu videoyu biz yarın paylaşamayız.
Bütün annelerin
Yarın yetiştiremeyiz. Muhtemelen Anneler Günü'nden sonra paylaşılacak.
Evet, bütün annelerin ellerinden öpüyoruz. İyi ki varlar, iyi ki hayatımızdalar. Tabii ben de bir anneyim. İyi ki canlarım var, evlatlarım var.
Biz aldık arkadaşlar hediye.
Evet, kanalımıza abone olmayı,
Like atmayı,
Atmayı,
tintine basmayı unutmayın.
tintine basmayı unutmayın.
Arkadaşlar abone bekliyoruz. Hepinizi çok seviyoruz. Kocaman öpüyoruz. Görüşmek üzere.